Sanık Ali Ekber Karadağ'ın tutukluluk halinin devamına, sanık vekilinin talepleri doğrultusunda ilgili kurumlara müzekkerenin yazılması, bu nedenle duruşmanın altı on iki iki bin on altı tarih ve saat dokuza bırakılmasına oy birliğiyle karar verilmiştir.
Tutuklu odasında bize bir beş dakika görüştürün asker ağa.
Kaleme uğrayıp bir iki evrak alacağım Didem. Burada buluşuruz.
Berrin Hanım. Böyle yaparsan bir daha senin avukatlığını kabul etmem. Tatar'ı tanımıyorsun. Karıştırma.
Hah. Birader Ali Ekber Karadağ'ın davası görüldü mü?
Görüldü.
Birader.
Kimsin sen? Niye soruyorsun davayı?
Onunla iki çift lafım var. Eğer buradaysa yüzüne diyeceğim. De ne ilgilendiriyor seni onu anlamadım.
Bir şey varsa bana söyle. Mahalledeki yetmedi, buraya da seni mi gönderdiler?
Ne diyorsun hanımefendi? Ha?
Savcı bey, size bahsettiğim çetenin elemanlarından. Müvekkilimi korkutmak için göndermişler. Delil arıyordunuz. Buyurun size kanlı canlı delil.
Ya gerçekten çok merak ettim. Nereden anladın tehdit için geldiğimi?
Yüzünden halinden belli. Az önce mübaşir dayı dayı müvekkilim sormadın mı sen?
Adam gibi sordum.
Ben çok gördüm senin gibi şehir eşkıyalarını. Anlamak için uzman olmaya gerek yok.
Abi.
Dida.
Abi. Abi canım abi.
İyi günler avukat hanım.
Ne zaman geldi?
Anlatacağım. Ali'yi nereye götürdüler?
Cezaevine abi.
Berrin'le tanışmışsınız. Berrin arkadaşım. Ali'min de avukatlığını yapıyor sağ olsun.
Avukat hanım kendini tanıştırdı da ben fırsat bulamadım.
Ben çok özür dilerim. Sizin askerde olduğunuzu biliyordum. O yüzden hiç aklıma gelmedi.
Estağfurullah, önemli değil. Demek ki davanız konusunda titizsiniz.
Hiç olmayacak şeyler söyledim. Ne olur kusura bakmayın.
Ben anlamıyorum.
Anlatacağım. Bir yanlış anlaşılma oldu. Ömer ben. Didem'in abisiyim.
Ben de Berrin. Didem'in arkadaşıyım. Ali'nin de fazla heyecanlı avukatı.
İyi nöbetler baba yiğit.
Kafayı mı yedin sen? Delirdin mi be adam? Nasıl yaparsın böyle bir operasyonu? Hadi onu da geçtik. Bana sormadan nasıl yaparsın? Beni ne duruma düşürdüğünün farkında mısın sen?
Ya bir demli bir çay söyle, bir geçmiş olsun de. Ne öyle hemen kafadan giriyorsun?
Ya senin yaptığını Amerikalılar yapmıyor bana. Nasıl sakin olayım Allah aşkına Enver?
Hadi Amerikalılar bu konuları yeni öğreniyor. Sıradan bir örgütle değil de devletimsi bir yapıyla uğraştıklarını anlamadılar. Ya biz otuz yıldır mücadele ediyoruz. Sen de mi anlamadın?
Anladım. Anlamaz olur muyum? Her fırsatta anlatıyorsun zaten. Senin o gizli operasyonla aldığın terörist için Amerikalılar bize çok önemli bir istihbarat verecekti. Senin ondan öğrenebileceğinden çok daha önemli.
Sana istihbaratı verecek Amerikalı Kobani'den buraya geldi biliyorsun değil mi? Ona sordun mu? P Y D ile hangi istihbaratı paylaşmış? Daha önce Tahran'daydı. Sor bakalım. İranlılarla ne paylaşmış?
Enver, bu örgütlerle mücadele için yeni kurumlar, yeni stratejiler gerektiğini ben de biliyorum. Ama bunlar ileriye dönük tedbirler. Bir de şu an var. Şu an ülkede bombaların patlamaması için bana lazım olan istihbarat akışı var. İşte sen bu akışı kesiyorsun.
Ben Azzam Amerikalılara vermem Gürkan. Verirsem de sağ vermem.
Bana geçerli bir tane sebep söyle, arkanda durayım.
Halife örgütü neden çatışmayı bizim topraklara taşıdı?
Lojistik ve insan kaynaklarını kestik. Bunları geri alabilmek için çok daha büyük eylemler planlayacaklardır. İşte onun için anlık akış önemli.
Ben Azam'ı Amerikalılara verirsem aldığım istihbarat hiçbir işe yaramaz hale gelir.
Güvenmediğin sadece Amerikalılar olsa bu kadar zoruma gitmez. Sen bize de güvenmiyorsun. Hadi kurumu geçtik. Sen benden bile istihbarat saklamaya başladın.
Senin bunda payın yok mu? Kurumlarımızın en uç noktalarına kadar girdiler. Cemaat diye, dini hassasiyetleri var diye hafife aldınız. Durumun vahamiyetini anlamadınız. Gladio'yla hala savaşıyoruz. Sadece düşmanın rengi değişti. Adına da cemaat deyip küçültmekten vazgeçin artık.
Adamlar hassasiyetlerimizi çok iyi kullandı. Bu konuda haklısın. Alnı secdeye gelen adamdan zarar gelmez diye büyük fırsatlar kaçırdık. Tasfiye ettiklerimizin yerine de çok daha beterlerinin yerleştirilmesine mani olamadık. Ama artık ne rengine bakarız, ne dinine, ne ırkına. Gladio'nun ne kadar biçimi varsa hepsini yok edene kadar bize rahat yok.
Bana söz verdin, unutma. İçeridekilerini sen, dışarıdakilerini ben temizleyeceğim diye.
İyi de birader, Azam'ın ne alakası var bunlarla?
Bu örgütleri devletimsi yapıya dönüştürenler bunlar. Coğrafyamızı şekillendirmeye çalışan, bölgesel güç olmamızı engelleyip, misak-ı milli sınırlarından da daha geri sınırları hapsetmek isteyenler de bunlar. İçimize bu ajanları sokanla aynı güç odağı. Bu örgütleri küresel güçler yerine biz yönetirsek, içimizdekileri temizlemek daha kolay olur, hem de bölgeye hakim oluruz.
Peki bu süreçte ödetecekleri bedel nedir? Sana, bana, hadi bizi boş ver de bu millete,
Siz bu milleti on beş Temmuz'dan sonra da mı anlamadınız? Bu millet bedel ödemekten ne zaman kaçmış ki? Yeter ki siz derdinizi doğru anlatın. Sonunda bu bedellerin boşuna gitmediğini, devletinin büyük bir devlet olup bedel ödetenlerden hesap sorduğunu görsün.
bizim artık bu milletten fedakarlık bekleyecek kredimiz yok. Azam'ı Amerikalılara teslim edeceksin. Sana yarın sabaha kadar mühlet. Ne öğreneceksen öğren. İçi sana lazımsa dışı da bana lazım. Beni gelip elinden adam almak zorunda bırakma. Başka bir şey yoksa çıkabilirsin.
Nereye bakıyorsun öyle Arzu?
Ee, Didem'le o avukat kadın gelmişler de anne.
Bir de başımıza bu avukat kadın çıktı. Benim aptal kızıma boşuna umut verip duruyor.
Arzu, kapatır mısın biraz? Biraz konuşalım baba. Geç baba.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Sizin konuşacaklarınız var.
Çıkma kızım çıkma. Senden bir ayrımız yok. Sen de artık bu ailenin bir kızı sayılırsın.
Ben burada yokum diye olup biteni sakladığınızı anlıyorum da. Artık geldim. Yapmamız gereken ilk şey Ali'yi oradan çıkarmak.
Oğlum, bak bizi ikna ettin. Gül gibi kızımızı o serseriye verdik. Yetmedi mi başımıza açtıkları? Evimizin, işimizin derdine düşeceğine o serserinin peşine mi düştün?
Ali kadar taş düşsün başınıza. Ali'm Dokal'i kurtarmak için, teknenin taksitlerini ödemek için kendini yaktı. Damadımız yandı diye üzüleceğinize.
Kızım, biz mi dedik ona kaçakçı ol, çoluk çocuk, kadın, garibanları ölüme götür diye? Acımızdan ölseydik, sokaklarda kalsaydık da bu vebal boynumuza dolanmayaydı.
Baba, bak ben askerdeyken denizden çoluk çocuk kadın topladım. Evinden barkından olmuş tek derdi çocuğu olan bir sürü mültecinin perişan olduğunu gördüm. Her gece yatağa yattığımda kendi kendime soruyordum bir insan bir insana bunu nasıl yapabilir diye. Şimdi sen bana gelmiş diyorsun ki bunu yapanlardan biri Ali, kardeşin.
Sen hiç benim kimseye leke sürdüğümü gördün mü?
Görmedim baba.
Kimseye yok yere karalamalarına müsaade ettiğimi gördün mü? Ama Ali Ekber bu lekeyi hem kendisine hem aileye sürdü.